İlla ki vardı bir amacın ama düşürdün işte bir yerde. O yer nerede? Ne fark eder düşünsen de artık boş. Bu evrende varlığın çok hoş. Çakallarla dolu bir düş. Mektesin aslında durmadan. Doğru soruları sormadan geldiğin bu noktadan gitmektesindir ki bu çok olan. Baktın onca yüze de ne gördün sen bu vakte kadar? Hepsinin ağzı geniş, kalbi dar, tuz ruhu gibi bütün ruhlar. Sağ olsunlar tabii, çok soğukkanlılar. Gördük artık biz de olduk buzdolabı. Var içeride tuttuğumuz cesetler. Tabii ne yerler ne içerler, aslında senden yerler beni içerler. İçeriden bir de dışarısı hep dijital aslında. Sıkıştın da kaldın be hey gidi X, Y, Z kuşağını bağladık belimize de geziyoruz. Bu insta-bağı da bir ton kamil olarak çok acı değilmi?